İtalyan lezzetlerini sevenler, vakti olmayanlar, farklı tatlar arayanlar, acelesi olanlar, ekran başına. Bugünün ilk tarifi Crudo di Manzo.
Merhaba, bugün Piemonte bölge gidiyoruz. İlk yemek cruda di manzo yapıyoruz.
Buongiorno şef.
Ciao Ali. Güzel et aldın mı?
Evet. Çok güzel.
Bravo yani. Parmesan, süt.
Bu
Ha? Et. Et.
burada.
Okey. Al. Ha, dolaba koydu.
Evet.
Süper. Şimdi Piemonte'deki çok güzel bir et var. Ha? Bu et bir özel bir şey var. Çok güzel kokusu var. Yağ çok az.
Evet.
Sınır sıfır. Ha? Ve onlar nasıl yiyorlar? Çok az pişmiş. O kadar az pişmiş hiç pişirmiyorlar.
Aynen. <laughs>
<laughs> Çok pratik. Şimdi yapmak için o kadar kolay bir şey ama gerçekten burada gelirsiniz veya Piemonte gidersiniz ye. Çünkü çok güzel. İlk şey et kesmek gerekiyor. Bir tane tartar gibi yapıyoruz ama İtalyan tarzında. Şimdi ne zaman steak tartar Fransız tarafında yapıyorsunuz, orada şey koyuyorlar, hardal, Worcester sauce, yumurta, kaparı, arpacık soğan falan filan filan filan.
Aynen.
Ama siz İtalya yemek yavaş yavaş öğreniyorsunuz ve biz de çok fazla baharat kullanmıyoruz, çok sade yemek seviyoruz, bu fazla.
Kesinlikle.
O için ne yapmam lazım burada? Burada sadece kup kup keserim.
Yağsız ve sinirsiz bonfile, mümkün olan en küçük parçalarda doğranıyor.
Şimdi bir tane tabak alıyorum. Biraz tuz ekleriz ama deniz tuzu. Bak deniz tuzu ha, biraz şey var.
Maldan evet.
Tam nasıl deniz yaptı bu küçük piramit var.
Aynen öyle.
Çok doğal koyuyoruz.
Karabiber.
Aha,
Bu seviyorsunuz veya sevmiyorsunuz, karar versiniz.
aynen öyle.
Okey. Ve çok güzel Liguria'dan, Liguria bir bölge. O Sanremo, Portofino var orada. Çok lüks bir yerde. Çok güzel zeytinyağı yapıyorlar. Çok hafif. Et yanında güzel geliyor ve balık pişirmek için süper. Biraz fazla kullanıyoruz. Kaşık ihtiyaç var, orada al. Ve sadece karışıyoruz. Ha?
Et, zeytinyağı, karabiber ve deniz tuzu iyice karıştırılıyor.
Ve şimdi 30 saniye sonra bu yemek hazırlayacağız. Ne yapıyoruz? Burada güzel bir salata, misticanza salata. Misticanza İtalyanca demek karışık yaprakları. Aynı burada biraz kesiyoruz. Biraz tuz ekleriz. Biraz zeytinyağı. Ve biraz beyaz üzüm sirke. Okey, süper. Ve şimdi tabakta yapabiliyoruz. Bu bir klasik yani. Böyle biraz açıyoruz salata. Kaşıklar ile ben bu operasyon yapıyorum. Bu quenelle Fransızca. Yani güzel şey gibi gnocchi, köfte böyle gibi yapıyorum. Koyuyorum üstüne. 3 tane yeter. En son bu normal değil. Yani Piemonte'de böyle yiyorlar. Bitti. Karabiber koyamıyorlar. O ayıp bir şey onlar için. O sadece tuz, zeytinyağı. Ben biraz parmesan seviyorum yanında. O için de biraz parmesan koyarız. Biraz daha ince koy.
İnce,
Evet, evet böyle gibi. Böyle biraz karışık koyarız. Biraz ekstra karabiber ekle. Ama rica ediyorum, bu cruda di manzo, çiğ et, yani salata gibi başlangıç, sadece ne zaman et inanılmaz kalitesi. Okey.
sinir olmayacak.
Biz burada eti nerede geliyor, ne yiyorlar tam takip ediyoruz. Ha?
Çiftliğinden buraya gelene kadar.
Evet. Okey. Yoksa rica ediyorum yeme. Ne zaman et nereden geliyor bilmiyorsunuz, bu risk alma. Okey.
Kesinlikle.
Ama dene. Okey. Güzel et varsa dene. Hı? Ve şimdi bir de yemek yapıyoruz. Bu yemek biraz da aşağı gidiyoruz. Bologna gidiyoruz.
Evet.
Tortellini yapıyoruz.
Aynen krema.
Sıradaki tarif tortellini su crema di parmigiano.
Şimdi Ali, ne yapıyoruz? Tortellini yapıyoruz ve önce bir tane güzel parmesan sos yapacağız.
Evet. Tamam.
Parmesan sos yaparken bir parça süt
Aynen.
veya iki parça parmesan. Okay? Hafif ateşte pişiyoruz.
Bir ölçü süt ve 2 ölçü parmesan.
Aynı anda tortellini pişireceğiz. Tortellini bir tane şey söylemek lazım. Şır değil. Story.
Story tarihten.
Evet, harita, evet.
Tarihten bir tane.
Botticelli çok meşhur bir sanatçı. Ha? Botticelli belki en meşhur sanat Venere, Afrodit bir tane resim var. Ve Bologna'da böyle söylüyorlar. Tortellini aynısı Venüs, Afrodit, göbek deli olması lazım.
Göbek. Gök deliği.
Tabii ki Afrodit orada biraz böyle balık etli.
Aynen.
<laughs> Orada belki içerisinde o bir tane şey var. Bir tane komedye değil. Deniz tarak kabuk içerisinde. Belki Botticelli o kadar zayıf kızlar sevmedi.
Aynen ondan dolayı.
<laughs> Bizim tortellini biraz büyük. Ha? Tortellini içerisinde ne var? Et var, parmesan var büyük ihtimalle. Başka bir şey yok. Ha? Şimdi bu sos yapıyor. Tortellini pişireceğiz. Tortellini 4-5 dakika pişirmek gerekiyor. Aynı anda sos yapıyor. En son her şey hazır. Şimdi bizim sos hafif hafif pişirdi ve güzel sos oldu. Ha? Tortellini pişmiş.
Evet.
Tortellini alıyoruz. Ve biraz tereyağı ile soteleyeceğiz. Okey. Şimdi tabak yapabiliyoruz. Gel Ali. Şimdi tabak içerisinde en son, yani en son değil, yatata, burada nasıl söylüyorsunuz?
En altta.
En altta parmesan sos koyuyoruz. Üstüne bizim güzel tortellini koyarız. Yukarıda biraz ekstra parmesan. Ve seversiniz biraz karabiber ekleyebilirsiniz.
Bizim tortellini parmesan sosuyla hazır.
Evet.
Siz de bon appetito söylüyoruz. Ha?
Aynen öyle. Buon appetito.
Ne, biz de yeriz şimdi. <laughs>
Bu tariflere ve daha fazlasına www.turkmaxgurme.com adresinden ulaşabilirsiniz.
Ne zaman sen misafir bir eve gidiyorsanız sürekli masa her şey koyuyorlar. Kalabalık, bu ye, bu ye, bu ye, bu ye. Siz bakıyorsunuz ben yani çok çok zayıf değilim. He? Ama ne zaman 5 kilo kaybediyorum sürekli benim eşi, büyük annesi geliyor ve söylüyor ye, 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 bin tane şeyler koyuyor. Çünkü zayıf olamak <laughs> yani biraz yasak. Ve ne yiyoruz ne zaman o kadar kalabalık? Ekmek var, şarküteriler var, peynirler var, mezeler ve sebze başlangıçlar çok var. Biz sebze çok yiyoruz ve mesela deniz yanında yiyoruz çok kum midye, kara midye sote ve otoput yani domatesli pişmiş. Yani çok güzel. Ne zaman İtalya'ya gidiyorsunuz? Arkadaş bir tane bul ve senin ev yemek yemek isterim. Anne haber ver. En güzel yemek orada yiyebilirsiniz.